Sizinle görüşmemizdeki asıl amacımız şu. Aziz Bey söz verdi. İki etabı bitirdi. Türkiye'nin ve İzmir'in kentsel dönüşümü, örnek kentsel dönüşümü diye deklar ettiler. Bu konuda bir problemimiz yok. Aziz Bey iki etabı yaptı ve bitirdi. kırk yıllık komşumuz olan X kişi yeni dairesine geçti. Biz de yedi yıldır yeni dairemize geçmeye çalışıyoruz. Ama yapılmıyor. Hiçbir şekilde. Şimdi bizim belediyeyle görüşmek istediğimizde bu ne zaman yapılacak dendiğimizde önü açık. Ne zaman yapılacağı belli değil. Örnek proje diye yola çıkmış olduğumuz iş çileye dönüştü. Bununla ilgili muhatap bulamadığımız için hakkımızı bu şekilde aramak istedik.
Yo.
Sizin karşınıza çıkmak istedik.
Güzel demokratik haklarınızı kullanabilirsiniz.
Biz adalet istiyoruz şu anda.
Arkadaşlara sordum. İki kez ihaleye çıkıyorlar. İhaleye katılan yok.
Tamam.
Ekonomik şartlar nedeniyle müteahhitler korkuyorlar, fiyatlar ne olacak belli değil.
Doğrudur.
Belli olmadığı için de iki kez ihaleye çıkılıyor, kimse ihaleye katılmıyor. Önümüzdeki günlerde yeniden ihaleye çıkılacak. Dolayısıyla bunu yapacak olan müteahhit.
Peki Sayın Genel Başkanım, sizin şu anda atacağınız temel atma töreni spor kompleksinin gelirleriyle bizim depreme dayanıksız binalarımız yapılsaydı da biz bu mağduriyeti yaşamasaydık.
Evet.
Farazi konuşuyorum. Bundan önce pandemi vardı. Yapılamadı, ihaleye çıkılamadı. Belediye kendi bütçesiyle ya da kendi şirketiyle İzelman, İzenerji her neyse bunlara verip kendisi yapsa biz mağdur olmasak ne olur Sayın Başkanım? Sizinle görüşmek istedik. Bakın görüşemedik. İstemediler ama bakın bugüne kadar Sayın Genel Başkanıma atfetti bu olay. Biz bunu demokratik haklar sizi haberdar etmek istiyoruz.
Güzel.
Bizim yerimizi yapsınlar bir an önce. Ama dokuz yıl geçmiş. Başkanım ne zaman yapılacak?
Şöyle hükümete, hükümete diyeceksiniz ki kardeşim şu fiyat istikrarını sağlayın.
Veya
İhale açılıyor. Büyükşehir Belediyesi ihale açıyor.
tamam.
Hiçbir müteahhit bu ihaleye girmiyor. Ne yapacağız diyecek.
Peki ilk iki etabı ilk iki etabı Büyükşehir nasıl yaptıysa bu etabı da yapabilir.
Ona soruyorsun. Şimdi siz bir şey söyle. O zaman istikrar vardı.
Bu etabı da yapabilir.
Bakın bize o zaman istikrar vardı. Müteahhit giriyordu.
Üç yıl önce istikrar vardı, şu anda istikrar yok mu?
E yok tabii.
Bakın ben siyasi konuşmak istemiyorum.
Ben de siyasi konuşmak istemiyorum. Doğruları söylüyorum.
Ben siyasi, ben siyasi, o zaman buradaki temel, buradaki bütçeyle bizim orayı yapsaydınız, buradaki bütçeyi nasıl ayarladınız?
Demin efendim.
Bunu devlete nasıl mal ediyorsunuz? O zaman
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.